Nevşehir'de kuvvetli yağışlar etkili olacak. Meteoroloji yeni tahminlerini yayınladı. Meteoroloji yedinci Bölge Müdürlüğü Nevşehir için yeni hava tahminlerini yayınladı. Yayınlanan beş günlük hava tahminine göre Salı günü il merkezi başta olmak üzere il genelinde kuvvetli yağmur bekleniyor. Sıcaklıklar ise il genelinde on beş ile on sekiz derece arasında değişecek. Gece saatlerinde Derinkuyu haricinde sıfırın altına düşen ilçe olmayacak. Sıcaklık farkından dolayı yüksek kesimlerde sis ve pus hadisesi görüleceğinden, ulaşımda görüşün azalmasından dolayı meydana gelebilecek olumsuzluklara karşı vatandaşların dikkatli olması gereklidir.